HaxSoft olarak geliştirmiş olduğumuz Telegram botumuz sizlerle. Kurulum direktifleri ve kullanım detayları için kesinlikle oku isimli metin dosyasını okuyunuz. Python kurulumunu tamamladıktan sonra kurulum için Setup klasörü içindeki Setup dosyasını çalıştırmanız yeterli. Gerekli modüller otomatik olarak yüklenecektir. HaxSoft klasörü içine girdiğinizde sizleri birden fazla dosya karşılayacaktır. Yazılımımızı çalıştırmak için HaxSoft dosyasına çift tıklamanız yeterlidir. Lisans doğrulaması yazılım her başlatıldığında kontrol edilmektedir. Yazılımı ilk kez başlattığınızda Telegram hesap erişimi için sizden A P I D ve A P H isteyecektir. İstenilen bilgileri doğru şekilde girdikten sonra yazılım başlatılacaktır. Yazılımın arayüzü bu şekildedir. İçinde birden fazla modül bulunmaktadır. Kullanıcı dostu bir arayüze sahiptir. Birinci seçeneği seçtiğinizde sizleri yeni bir arayüz karşılayacaktır. Birinci seçeneğin arayüzü bu şekildedir. İkinci seçeneğin arayüzü bu şekildedir. Üçüncü seçeneğin arayüzü bu şekildedir. Dördüncü seçeneğin arayüzü bu şekildedir. Beşinci seçeneğin arayüzü bu şekildedir. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. HaxSoft, yazılımda en iyisi.